Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl esemle yıkasam ay Ne gül suyum, ne gül var. Susamışsındır. Huzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz ketenli örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur o da. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin ayağını bastın odama. Kırk yıllık beton, çayır, çimen şimdi güldü. Güller açıldı penceremin demirlerinde, ağladın. Avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin.